Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Sorumuz Bilgi Sarmal'ın A Y T Matematik Kamp kitabından. Arkadaşlar ikinci dönem konuları kalktıktan sonra bu A Y T Kamp kitabı tekrar güncellendi ve bu yılın sınavda çıkacağı konularla tamamen A Y T kitabı hem eşit ağırlık hem de fen kitabı olarak tekrar güncellenerek sizlere güzel bir tekrar yapmanızı sağlayacak. İşte bu sorumuzda Bilgi Sarmal'ın A Y T Kamp kitabından eleyici ve seçici bir soru bence. Hemen gelin sorumuza bakalım. A B birer tam sayı, P X bir polinom olmak üzere bu koşulu sağlayan kaç farklı P X polinomu yazılır diye sorulmuş. Bakın arkadaşlar, ben P sıfırın beş yüz yetmiş altı olduğunu biliyorsam X gördüğüm yere sıfır yerleştirdiğimde burası eksi A çarpı eksi B yani A çarpı B olacak ve bu bize beş yüz yetmiş altı olarak verilmiş. Öncelikle beş yüz yetmiş altıyı çarpanlarına ayırmaya çalışırsam rakamlarını topladığımda bakın burası on iki, on sekiz, dokuzun tam katı. Ben bu sayıyı dokuza bölersem altı kere dokuz elli dört olup otuz altıda da dört kere olacak. Yani dokuz çarpı altmış dört olup aslında A çarpı B sayısı dokuz yerine üçün karesi, altmış dört yerine de iki üzeri altı dersek bu şekilde yazılacak. Şimdi arkadaşlar bakın ben bu sayının aslında A B'nin tam sayı olduğunu yani pozitif ya da negatif olabileceğini biliyorum. Ama öncelikle biz burada kaç tane pozitif A B ikilisi vardır? Bunu yorumlamaya çalışırsak bakın farklı asal sayıların kuvveti şeklinde yazdığım için üstleri bir arttırdım. üç çarpı yedi dersem ben yirmi bir tane A B sıralı ikilisi olduğunu biliyorum. Ama arkadaşlar bakın bu yirmi bir tane sayıdan mesela birincisi bir olduğunda ikincisi beş yüz yetmiş altı olacak. Aynı şekilde ikiye bunu ikiye bölersek işte başka bir sayı elde edeceğiz. üçe başka bir sayı elde edeceğiz. Aynı zamanda bakın bu sayı aslında üç çarpı iki üzeri üçün tam karesi. Yani yirmi dördün tam karesidir. Biri de yirmi dörde yirmi dört olup bundan sonrakiler aslında bakın beş yüz yetmiş altıya bire kadar kendini tekrar edecek. Ve biz şu an bunların pozitif değerlerini bulmuş olduk. Arkadaşlar buradaki kaç farklı polinom vardır diye sorulduğu için aslında A ile B'nin yer değiştirmesi bizim için bir şey ifade etmiyor. Çünkü bire beş yüz yetmiş altıyı düşünürsem x eksi bir çarpı x eksi beş yüz yetmiş altı ile bakın bu çarpanların yeri değiştiğinde biz yine aynı polinomu elde ediyor olacağız. Dolayısıyla buradaki yer değişikliğini ekarte etmemiz için de bakın burada yirmi bir tane öncelikle pozitif bölenim varsa bunlardan bir tanesi yirmi dörde yirmi dört olup geriye kalan buradaki on tane ile aslında buradaki on tane birbirinin yer değiştirmiş olacak. Dolayısıyla bunu saymayacağız. O zaman yirmi dörde yirmi dörtte bir tane olurken bakın burada Ben birbirinden farklı olan ikililerimin on bir tane olduğunu elde ettim. Ama şu an bu bizim pozitif değerlerimiz. E burada A B tam sayı olup aynı sayıların negatifleri de olabilir. Dolayısıyla on bir tane de negatif olacağı için işte yirmi iki durumda bu eşitlik sağlanacak. Bu durumda da yirmi iki tane P X polinomu elde etmiş olacağız. Yani cevabım E şıkkı olur. Seçici, ayırt edici bir soruydu bence. Dilerim sizler için de faydalı olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.